Bozullar cazladı, kadim ruh uyandı. Feryat titriyor, öfkemle yankılandı. Yarı canlıyım, benim adım Voli. Eskinin gücü tadını kımına bahçesi. Kardeşler ihaneti taktı kini dinledi mi? Demir pençeleri var adaleti getirecek şimdi. Yarı canlıyım, benim adım Voli. Eski krallara yıldırımlar yağdıracağım dedi. Kardeşler ihaneti taktı kinin dinmedi. Demir pençeleri adaleti getirecek şimdi. Şeytanlıya benim adım Voli. Sahte krallara yatırımlar yağdıracağım. Ebedi, uçarım ebedi. Güçlü can tuğla vokal, gök gürültüsü benim sesim, şimşekler nefesim. Yeryüzü sarsılır adımlarımla titrer herkesim. Şeytanlıya benim adım Voli. Korkum benden ölümlüler, güvenç oldum gazabıyım, buyum. Kutsal dağlara tırmandım, yasak güçle dolandım. Ruhani alemle bağım asla koparılmadı. Şeytanlıyım, benim adım Voli. Eski büyü canlanıyor, zincirler kırılıyor şimdi. Ya güçlenen vokal. Kutsal dağlara tırmandım, yasak güçle dolandım. Ruhani alemle bağım asla koparılmadı. Şeytanlıyım, benim adım Voli. Eski büyü canlanıyor, zincirler kırılıyor şimdi. Ayılar boğuyor fırtınada savaşçılıklarım yankıladı. Düşmanlarım titriyor, kaderlerinde anlanır ben. Şeytanlıyım, benim adım Voli. Kan dökülecek, toprak ıslanacak, intikamım alınacak. Bana düşen vokal, gök gürültüsü benim sesim, şimşekler nefesim. Yeryüzü sarsılır adımlarımla titrer herkesim. Şeytanlıyım, benim adım Voli. Korkum benden ölümlüler, güvenç oldum gazabıyım, buyum. Onları çıkarıyor. Söyledim odalar kıçına. Şiir hatırlayacaklar. Kardeşler gidiyorlar. Ben Volibear. Ben tren yoldım kaybım. Güçlü bu can duvara bakar. Gök gürültüsü benim sesim, şimşekler nefesim.
Yeryüzünü sarsılır adımlarımla titrerler ikizim. Şeytanlığıyla benim adım Voli. Korkum benden ölümlere. Direnç yurdum gazabıyım. Uyan. Onları unuttu kadın. Saygı duymadılar gücüme. Şimdi hatırlayacaklar. Her düşen yıldırımla. Ben boydarım. Ben yurdum kalbi.